Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mukbang videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü menümde görmüş olduğunuz üzere belki tatmışsınızdır. Etli ekmek yiyeceğim. Etli ekmek e, araştırdım. İki yörede yapılıyor. Bir Kastamonu yöresinde, bir Karadeniz yöresinde yapılıyor ki bu Kastamonu yöresine ait bir etli ekmek türü. Bir de e, bildiğiniz üzere Konya'da yapılıyor. Konya'daki biraz daha tabii ki etli ekmek diye bahsedilen bizim bildiğimiz klasik pideye benziyor. Onunla benzerlikleri çok üst düzeyde. Ama e, benim tercihim her zaman bu ev yapımıdır bu arada. E, annem sağ olsun yaptı, e, ailem yaptı ve e, güzel de yaptıklarını düşünüyorum. Kastamonu e, etli ekmeğini sizin için tadacağım. Yani ben tattım ama sizinle beraber tadacağım ve bundan da biraz bahsedeceğim. E, bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun, e, güzel videolar olsun, güzel günler olsun diyorum. Afiyet olsun. Bunun raconu şöyle e, ilk önce açarak göstereyim büyüklüğünü. Şöyle bir büyüklüğü var bunun. E, yuvarlak bir hamuru ortadan ikiye katlamak suretiyle içine kıyma, işte soğan harcıyla beraber güzel güzel e, baharatlarıyla, ne istiyorsanız, hangi ölçüde baharat istiyorsanız onunla yaptığınız bir, yani börek türü diyebilirsiniz buna. Böreklilerden ama etli ekmek gerçekten farklı. Şöyle bunun bir püf noktası var tabii ki. Güzel olmasını istiyorsanız, eğer de şansınız varsa, e, yani evde böyle şansları olan insanlar çok fazla yok. Odun ateşinde ve saçta, sacın üstünde yapacaksınız. Böyle yuvarlak saç var ya, saç tavanın tersini düşünün. Ee, öyle böyle hamuru atacaksınız. Güzel güzel çevireceksiniz. Ama eğer böyle bir şansınız, odun ateşi şansınız yoksa, ki hepimizin yok, e, çoğumuzun yok. Ocakta da olur ama yine bir fırında e, ya da bir mini fırında yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü aynı tadı, aynı o e, kömürlüğü alamazsınız. Gene bir saç üzerinde yapmanızı öneriyorum. Saç da iki türlü oluyor. Elektrikli saçlar da var artık. Ben elektrikli saçları önermiyorum. Yani o benim kömürümsü dediğim tadı çok fazla vermiyor. Ocağın üstüne koyulan, dediğimiz doğalgaz oca-, ocağın üstüne koyulan e, saçlarla yapılabilir. Çok da güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum.
Yani hamurun kalınlığı şöyle söyleyebilirim. Gözleme hamurunun, yani gözleme için açtığımız e, hamurun yufka türünün biraz daha kalını diyebilirim. Dediğim gibi yuvarlak, küçük bir yuvarlak e, lahmacun kıvamında üst üste katlıyorsunuz. Kenarlarından katlıyorsunuz. Ve kapattığınız e, o yuvarlak yarım daireyi böyle pınçık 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 o etlerin, kıymanın için harcını dağılmaması için bastırıyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Zaten mantı yapanlar, mantı açanlar, hamur işiyle sık sık uğraşanlar bunu ne demek istediğimi daha iyi anladılar. Ama çok güzel bir tadı olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında e, bütün çektiğim videoları tek tek, yani mukbang videolarından bahsediyorum. Diğer çeklerimi değil ama hepsini izliyorum. Tek tek izliyorum. E, kayıt e, esnasında zaten yaşıyorum ama kayıt esnasında e, söylediğiniz sözleri, gittiği yerlere, kastettiğiniz şeyleri bazen net anlatamıyorsunuz. Anlatamadığınızı sonradan anlıyorsunuz. Kendi kendime izleyip e, videolarımı, ya burada da ben ne demek istemişim acaba filan dediğim çok zaman oldu. Çok anlar oldu. E, tek tek izliyorum videolarımı. İlk videomu izledim. Çünkü ilkler hem unutulmaz ve ilklerde en çok hata yaptığınız şey e, ilklerde yaşanır. Bu her şeyde böyledir diye düşünüyorum. İlk sevgilinizde de olabilir. İlk arabanızda da olabilir. İlk evin alımında da olabilir. Ne bileyim, ilk işinizde olabilir belki. İlk dostunuzda olabilir. Hataları genelde ilklerde yaparsınız diye düşünüyorum. Benim de ilk videom bence hatalar üstüne kurulmuş. <laughs> Sonra izlediğimde tabii bu sonuca varıyorum. Çekerken zaten ilk kez deneyimlediğiniz bir şey. Bunu çok fazla düşünmüyorsunuz. Hani e, işin içine girdikten sonra bir, bir takım şeyleri anlıyorsunuz. Sizlerin desteğiyle. Ya şunu böyle yapsan daha iyi olmaz mıydı? Böyle olsa daha iyi olur muydu diye bir fikir e, teatisinden sonra e, karar verilecek şeyler bunlar. Şekillenecek durumlar.
Ancak şöyle söyleyeyim. İlk videomda <laughs> kendimi eleştireceğim en basit şey, mesela kendimi ta- e, taklit edeyim şu an. Şöyle oturmuşum böyle güzel güzel. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben ilk videomu çekmek için sizlerle buluşuyorum. Yani cümleleri tabii biraz atıyorum böyle. Ama hareket bu. Böyle biraz sallanmışım. Niye sallanıyorum acaba? Niye sallanıyorsun yani? Ama ilk heyecan. Kameranın karşısında böyle bir konsepte ilk kez çıkmak. Kameranın karşısında ilk kez olmuyorum. Yani topluluk karşısında da ilk kez yer almıyorum. Şöyle söyleyeyim. Konuşmayı seven biriyim. Yani e, çok duraksayarak konuşmayı sevmem ama burada biraz düşünüyorsunuz. Burada bir buçuk kat daha fazla düşünüyorsunuz. Çünkü karşınızda sizi birebir tanıyan insanlar yok ve hiçbir zaman olmayacak. Yeni tanıdığımız insanlar olacak. Hayatımıza yeni giren insanlar olacak. Ben de sizin hayatınıza yeni giren bir insan olarak bu kadar fütursuzca davranmamam gerektiğini düşünüyorum. Ama ne yaptım? İlk videomda böyle sallamanın dışında yani ilk videonun günahı olmaz yani. Anlatmak istediklerimi, amacımı kısaca bahsetmişim. Bunlar benim için olmazsa olmazlarım. Kırmızı biber, kabak. Bunları zaten biliyorsunuz artık nasıl yaptığımı. Güzelce bir mikrodalgada üç dört dakika bekletiyorum. Yani haşlamadan bir tık daha diri oluyor. Size öyle söyleyeyim. Bence gayet güzel. Ve çiğ tadı yok. Sonra ikinci videomda biraz daha işi düzeltmişim. Yani böyle şık giyinmişim falan, böyle değişik bir şey yapmışım. İnsan ince tabii elindeki hep iyi malzemeyi sunmak ister.
Mesela size misafir gelir. Ya da ne bileyim bir arkadaşınız gelir. Ya da onu bir restoranta götürürsünüz. Bir, bir şey denersiniz. Sizin denediğinizi, deneyimlediğiniz güzel bir şeyi ona tattırmak istersiniz. Ee, bunlar çok doğal şeyler. Ve hep en güzelini, en iyisini, sizin için en güzelini karşı tarafın da en güzeli olarak benimsemesini istersiniz. Ee, ve elinizdeki en güçlü kaleleri ilk planda öne sürersiniz. <laughs> Bu belki bir e, sistem hatası, belki bir, nasıl söyleyeyim, yani taktik, taktik hatası de, diyebilirsiniz ama ben öyle düşünmüyorum. Yaptığınız her işte samimiyseniz, iyi enerjiyle olduğunuzu düşünüyorsanız, yani ilk önce en kötü yanınızı da söyleyebilirsiniz. En iyi yanınızı da söyleyebilirsiniz. Anlatabilirsiniz. Bence bir sorun yok. Ama e, bence bir sorun yok. Yani bu benim bakış açım. Herkes benim gibi düşünmek zorunda tabii ki değil. Bunu normalde sıcak sıcak yapıldığında dört tane bu büyüklükte şey yiyorsunuz. Yani daha fazlası biraz zorlamaya gidiyor. Eğer çok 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 açsanız bir problem yok ama dört tanesini güzellikle afiyetle yiyebiliyorsunuz. Bir de bunun yapımıyla ilgili böyle biraz konudan konuya atlıyor gibi alıyorum ama e, hatırladığım bir şey var. Onu size aktarmak isterim. Sacın üstünde arkalı önlü pişirdikten sonra bunu bir derin bir tencere içine sıralı böyle çapraz bir şekilde e, koymanızı öneriyorum. Bir de bütün yüzlerine bir fırça yardımıyla yağ. Yağ da tereyağı olursa lezzetine lezzet, lezzet katar. Ee, ama çok fazla tereyağı sürmeyin. Çünkü zaten o tereyağı sürdükçe aşağılara akacak tencerenin içine ve birbirinin arkasına sıralanan e, etli ekmekleri e, yoğunluk oluşturacak. O yüzden küçük küçük sürün. Zaten hepsi yağlanacak. O da güzel bir tat verecektir. Bunu atlamak istemedim. Bu biraz etliymiş.
Hayatınızdaki e, ilkleri lütfen bana yazın. Merak ediyorum. Benimle paylaşmanızı istiyorum. Yani işte ilk araba kullanırken şu hatayı yaptım. İlk sevgilimde şu hatayı yaptım. İlk işte ders notu tutarken şöyle oldu. Ne bileyim, ilk seni seviyorum derken şöyle bir şey yaşandı. Yani konuları hiç ayırmıyorum. İlk alışverişimi şöyle yaptım. İlk işte internetten alışverişimde şöyle kazık yedim gibi. Çünkü ilkler biraz önce söylediğim gibi unutulmuyor. Ve üstüne koyduğunuz şeyler hep ilklerin üstüne eklenen durumlar oluyor. Haliyle. Çünkü ilkin sonrasında ikinciler, üçüncüler, dördüncüler ve yaşam e, standartı geliyor. Belki bizim bile yani karakterimizin dışında çocukluğumuzda yaptığımız şeyler e, sonrasında gelişe gelişe gelişe, değişe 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 e, biz oluyoruz. Yani karakterimiz oturuyor. Belki karakterimiz değişmiyor. Tabii ki bence karakter değişmeyen bir şey. Ama gelişen bir şey. Rahmetli babaannem, anneannem de keza öyle. Ee, masada olan e, yiyeceğinize ekmeğinizle beraber katık yapın derdi. <laughs> Hep ekmekle beraber ya da yani ekmeğin yanında e, işte tabağınızda ne yiyorsanız onunla beraber ekmek e, onunla aynı anda bitmeliydi. Yani son dilim ekmek, son kaşık yemek. Böyle hep o minvalde gitmeliydiniz yani.
Bir kaşık yemek, bir e, somun ekmek. Bir parça ekmek, bir katık ekmek. Bunu da rahmetli anladım. Yeri gelmişken. Ne diyordum? İlklerinizi bana yazarsanız onun yüzünden yorumlar üzerinden size bir e, sohbet konusu olsun, olabilir. Oradan konuşabiliriz. Oradan e, karşılıklı e, meraklarımızı giderebiliriz diye düşünüyorum. Bu arada beni sosyal medyam, e, diğer sosyal medyalarım üzerinden takip edebilirsiniz. Çok sık kullandığım e, bir Twitter'ım var. Yani orayı da takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz. Profilim açık. Onun dışında kullandığım Instagram adresim var. Orada da e, güzel paylaşımlarım olduğunu düşünüyorum. Bu aralar çok gezemesek de, göremesek de. Ama e, değişik fotoğrafların, değişik açıdan fotoğrafların paylaşıldığı bir hesap olarak görebilirsiniz. Takip etmek isterseniz e, zaten videonun içinde paylaşacağım. Takip ederseniz de sevinirim. Ama YouTube videolarımı izleyenlerin genellikle böyle oluyor. YouTube içeriği üretmeye çalışanlar da e, yaşadığı sorunlardan biri sanırım bu. Hep böyle konuk oyuncu olarak izliyorsunuz. Ben de konuk oyuncu olarak izliyordum. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama bu içeriklerimizin devamını gelebilmek için bizi motive eden tek unsur e, sanırım abone olunması. Yani kötü yorumlar bile, kötü bakış açıları bile sizi motive edebilir. Ama kötü bakış açılarının da, açılı, e, yorumların da yapanların da sizi takip etmesi hoş bir şey. Yani belki sizin gelişiminizi görmek istiyorlar. Yani sizi kendilerine yakın konumlamak istiyorlar. Bunlar çok önemli şeyler. O yüzden lütfen bütün e, YouTube içeriklerinden hoşunuza giden, beğenen insanların, işte ne bileyim grupların her neyse lütfen abone olun. Abone olmakla bir şey kaybetmezsiniz. Bu sizin canınızı çok sıkmaz diye düşünüyorum. Kimi beğeniyorsanız herkese abone olun. Bütün mukbangçilere abone olun. Bütün işte A S R M'cilere abone olun. Bütün gezicilere, bütün vlogculara, blogculara hepsine e, abone olun. Kötü bir şey değil.
Benim bu anlamda kimseyle yarışım yok. Ama onlara abone olurken benim de abone şansım varsa lütfen bana da abone olun. Kanalıma abone olun. Bunu niye söylüyorum? Çünkü e, çok sık olmamakla beraber daha yeni başladığım için e, kanal analizlerine, video analizlerine bakıyorum. Tabii dikkat çekiyor. yüzde seksen sekiz oranında kanalıma abone olmayan insanlar, kişiler tarafından izleniyorum. Ama yüzde yirmi iki civarında da, yani küsürleri var, kanalıma abone olanlar beni izliyor. Yani dolayısıyla kanalıma abone olanlar da beni izlemiyor. Niye izlemiyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Denk gelmiyor musunuz? Şu şeyi açın, yıldızlı bir şey bu. Tırırın çanı açın. Şaka şaka. Ne zaman istiyorsanız, nasıl istiyorsanız, hangi şartta istiyorsanız beni o, o zamanlarda, o şartlarda izleyin. Ama o ey yüz seksen sekiz, yani yüzde seksen sekiz e, oranlı kişiler, lütfen kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun. Bugün size Kastamonu yöresinden, Karadeniz yöresinden ama özellikle Kastamonu yöresinden etli ekmek biraz tanıtmaya, anlatmaya çalıştım. Yapısı zaten çok basit. E, videonun en başında anlattım, bundan bahsettim. Bahsetmeyeceğim ya. Çok güzel tadı var. Mutlaka ailenize, kendinize yapın, yaptırın, tavsiye edin, deneyin. Ee, yani çok dışarıda satılan bir şey değildir ama bulmayı isteyin, hani önerin. Onlar da yapsınlar. Ama Karadeniz'e giderseniz mutlaka karşılaşırsınız. Ee, ve seveceğinizi düşünüyorum. Ve onun dışında biraz hayatımızdaki ilklerden bahsetmeye çalıştım. Ee, Mukbang benim için bir ilk video üreticiliği dışında. Biraz o yoğunlukta bahsettim ama ilkler önemli, ilkler unutulmuyor. Ve en büyük hatamız belki de ilklerden çıkıyor dediğim gibi. Ee, bunlardan bahsettim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, birazdan zaten buralarda, şuralarda, oralarda, buralarda bir yerlere çıkar. Ee, esenlikle kalın. Umarım bir sonraki videoda yine karşı karşıya kalırız. Kendinize çok dikkat edin.